Almak üzere Nazilli Emre Usta Anaokulu Müdürüm Sayın Murat Coşkun'u davet ediyorum. Buyurun müdürüm.
Çok güzel bir proje. Ben özellikle Şehitkamil Belediyesi'nin beş yıl önce de bu projenin başlangıcında buradaydım. Çok büyük mutluluk duymuştum. Aynı şekilde o mutluluğu ve gururu duyuyorum. Çünkü beş yıldır bir projenin devam edebilmesi son derece büyük emekler gerektiriyor. Ben bu anlamda Şehitkamil Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Özellikle anaokullarını içine alan e, bu anlamlı proje zaten çocuklarımızın ileride çok daha donanımlı yetişmelerini, iyi birer sporcu olmalarını, iyi birer eğitimci olmalarını, öğrenci olmalarını ve iyi birer insan olmalarını da e, beraberinde getirecek. Son derece güzel bir proje. E, tabana yayma anlamında da Türkiye Satranç Federasyonu olarak örnek alacağımız, diğer illere, diğer ilçelere de örnek olarak göstereceğimiz bir proje için bugün burada bulunmaktan çok mutluyum.
Şehitkamil Belediye'mizle özellikle e, kurumlar arası işbirliğine en çok önem verdiğimiz bir kurum. Belediyemizle beraber hakikaten birçok faaliyetimizde, hatta hemen hemen bütün faaliyetlerimizde hep beraber olduk. Bugün de böyle güzel ve anlamlı, hakikaten benim açımda da ben şöyle düşünüyorum. E, geleceğimizin teminatı olan en küçük çocuklarımızdan başlıyoruz. Yani işi bir sağlama aldık inşallah. Temelinden başladık. Temeli sağlama atarsanız bu işin sonu da inşallah iyi olur. Ben bu anlamda hem e, böyle güzel bir projeden dolayı, güzel ve anlamlı bir projeden dolayı hem Şehitkamil Kaymakamlığımız, Kaymakam Şehitkamil Belediye Başkanımız ve Şehitkamil Belediye'mize, Başkanımıza bu anlamlı projeden dolayı kaymakamımıza, belediye başkanımıza teşekkür etmek istiyorum. İnşallah geleceğimiz daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Ben bu vesileyle emeği geçen herkese de teşekkür etmek istiyorum.
Ben de büyük bir memnuniyetle yola çıkmadan önce sizleri bir göreyim dedim. Bir türlü şöyle güzel maskeler. Evet, senin adın ne? Ay canım benim. Aa, ay çok şekerler bunlar ya.
Başkanım.